Emel podyumda. Hoş geldin Emel'ciğim.
Hoş buldum Öykü Hanımcığım. Paris'teyim şu anda. Teyzem Paris'te yaşıyor.
Gerçekten Paris'te mi yaşıyor?
Evet. Hı hı.
Güzel, ne güzel. Gel.
Heh, sonra da yemeğe çıkacağız teyzemle. Teyze gideceğiz.
Teyzeni görmeye Paris'e gidiyorsun.
Evet. Evet.
Peki. Vanya.
Ya şöyle söyleyeyim, enerjin çok güzel ama kombinin hiç güzel değil. Hiç cidden. O kemer, o gözlük, o ayakkabılar, o çanta, o kolye. Ya ben zaten denim kombinleri çok severim ama o kemer cidden beni benden alıyor. Yani şu an diyorum ki orada ne alakası var? O botlar hiç olmaz.
Hiçbirini birbirine bütünleştiremedin, birleştiremedin mi?
Ya hiç olmadı yani o gözlük asla olmadı, o çanta asla, yani hiç, hiç beğenmedim. Ama enerjin çok güzel ama hiç beğenmedim cidden. Belki iki bin on dörtte kalmışsın gibi, bilmiyorum, öyle geldi.
Ne olmuşsun?
iki bin on dörtte kalmış gibi görünüyor.
Ne Yaşına veriyorum.
Kombinin öyle.
<laughs>
Yaştan vurma bence.
Yeni gelenler bayağı
Senden
Yaşına veriyorum.
böyle
ne?
Ceyda?
fark, bu yeni gelenler böyle bayağı bir sert giriyorlar ama bence biraz daha ılımlı olmanızı öneririm.
Bayağı mesela ne? Bayağı ne? Sert değil de ama sen buna mesela kaç verirsin?
Değil mi aldı anlamadım ki.
Mesela senin, sen bu, bu kombine kaç verirsin?
Beş verir.
Mesela ben şu an cidden merak ettim.
Tamam, birazdan bakacağız. Puanı
Ben biraz sonra yorumumu
Bu
sormayalım da.
yaparım.
stilinle bunu beğendiysen
Ben biraz sonra yorumumu yaparım.
Tamam, Ceyda'dan da yorum alalım. Bakalım o ne diyor.
Emel, genel olarak baktığım zaman güzel duruyorsun. Ee, o arkadaşın söylediği gibi çok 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 kötü bir kombin değil. Biz burada ne kötü kombinler gördük.
Gülüyorum zaten sadece.
Ee, sadece ne isterdim biliyor musun Emel? Belki pantolonun, jeaninin, jeaninin modelini farklı isterdim. Vücut yapına göre hani şu an e, bakıyorum.
Alt göbeği kısa
Bir de renk olarak e, jean gömlekle
bir şey söyleyeceğim. Yani sen şu an o gözlükle, o kemeri ve o botları giyer misin o kombinle?
ya ben giyerim giymem. Ben onun üzerinde yorumluyorum, anlıyor musun?
Okey.
Bu benim fikrim. Ben şu an fikirlerimi söylüyorum. Sen fikrini söyledin, ben de fikirlerimi söylüyorum.
Öyle.
Bu benim fikrim.
Vanya yavaş yavaş yorumlar çoğaldıkça kendini ba- yalnız hissetmeye <laughs> başladı orada.
Hayır, yalnız istedim. Bu benim fikrim. Yani söylemek zorundayım ve söyledim. Cidden ben böyle giymem ve bilmiyorum yani bir moda yarışmadayız.
Peki.
O kemer...
Devam etmek istiyor, hızını alamadı bana karşı. Et, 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 et.
Yok ya, cidden öyle değil.
Ay öldüresi var beni.
Ay evet. Hayır, asla öyle değil aşkım.
Olmaz öyle, at at.
Hiç merak etme, hiç öyle değil.
İçinde bir şey yoksa at.
Söyle.
At. Emel.
Sadece kombini beğenmedim.
İçinde bir şey yoksa at.
Aa evet. Benim burada çanta atmışlıklarım var.
Öyleyse.
Bak bak açıldı.
Tabii. Ya. Puanları yazalım bu arada.
Aa, ben çok beğendim Emel'ciğim. İki rengin cini aa, kullanmanı çok beğendim. Üstüne e, özellikle siyah almayıp kahverengi almanı da çok beğendim.
Ona
Böyle bir bütün
Ben o şapka çantayı beğenmedim.
Ay.
görünüyorsun, bir stil havası katmış. Sadece biraz alt bedenin belki kısa görünüyor ama bana göre sıkıntı değil. Belki gözüme o biraz takılmış olabilir. Puanım sana beş.
Teşekkür ederim.
Ben bir puanla kıramadım.
Olsun.
Ayşenur'dan dört.
Olsun.
Dört. Var mı sormak istediğin?
Yok. Teşekkür ederim.
Beşler var. Vanya'dan üç. Hazır mısın Emel'cim?
Evet.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ediyorum.
İçinde kalan.
Hayır.
Tamam peki. O zaman jürinin karşısına geçebiliriz.
<laughs> Ben zaten ispatlamışım burada kendimi.
<laughs> Hadi gel.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum.
Emel'cim, gözlükleri takalım.
Evet. Takayım.
Evet, gözlükleriyle çok daha havalı görünüyorsun. Bir tane küpe mi kaybettin?
Ay mikrofondan sesim çıkmıyor ya İvana Hanımcığım.
Ay.
Böyle burada.
Çok güzel yapıyor.
Asa, ikinci yok.
Heh, cebimde.
Cebinde.
Evet.
Neyse. Gözlükleri çok beğendim.
Siz bana Fashion Emel diyordunuz.
Nasıl?
Siz bana Fashion Emel diyordunuz. Bir Paris yapayım ben de dedim.
Ne diyordum? Bin...
Fashion Emel.
Fashion Emel.
Fashion Emel diyordunuz.
Fashion Emel, evet fashion. Sen şu anda tam fashion ama çanta değiştirmem lazım.
Tamam.
Gel bunu verelim. Şimdi Emel'cim, bu daha böyle ama buraya tutalım.
Evet. Çok.
Böyle tutalım. Ha.
Hmm, evet bu böyle.
Evet.
Hii, çok güzel.
Canım.
Zaman kısıtlı ya anca böyle.
Bunu da sen de de al orada o tarafta. Ya bu çantaları çok yorduk ya bu podyumda. Kızlar, yasaklamaya çalışacağız yani bu çantayı. Eğer iki jüri arkadaşlarımız kabul ediyorsa ben o çanta artık görmek istemiyorum.
Çok gördük ama hiç doğru yerde görmedik.
Ya lütfen artık gelmesin.
Evet artık yani çok
O
Ben de mi yanlış
sıkıldık bu çantadan.
çanta. Bak.
kullanmışım?
Doğru yerde gelecekse belki ama şu, şu ana kadar doğru gelme.
Ya.
Yani.
Bak ne, ne kadar güzel oldu bu çantayla şimdi.
Evet.
Hem de biraz ayakkabı daha uyum sağladı.
Kemerli takıları. Aç o, o şey yakayı.
Açmak istedim zaten de bir şey olur.
Aç aç. Azıcık aç canım.
<laughs> Azıcık açayım mı?
Aç yani o kolyeler görelim, aksuarlar görelim. Çünkü bütün havan orada.
Evet orada da utan şey utandım diyorum açamadım.
Orada hava.
<laughs> Hı.
Emel'cim ayakkabı ve çanta da biraz sorumu vardı.
Tamam.
Ee, çantayı çözdük, ayakkabı. Bu tarz ayakkabıları çok kışlık.
Evet.
Çok e, platformlu kışlık. Ben o tarz ayakkabı çok fazla sevmiyorum. Ee, şık değil.
Hmm.
Onları kullanmayalım.
Tamam.
Bu son olsun burada.
Bu son olsun.
Güle güle diyelim onları.
Bye.
Bye bye.
Evet bye.
Çok <laughs> soğuk havalarda, sıkıştığın zamanda.
Tamam. Evet.
Ama genel havanı sevdim gayet.
Teşekkür ederim.
Paris'te seni görmek güzel olurdu.
Teşekkürler.
Ah, o blazik ama emanet gibi çıkar onu Allah aşkına oradan. O blazik, blazik.
Neyi çıkarayım? Çıkarayım. Tamam.
Evet, o kadar kötü duruyor ki emanet gibi böyle.
Ya.
İçeri tak. İçine tak, açıldığında görün.
İçine.
Aynen öyle.
Evet.
Emel, sen de en çok neyi seviyorum biliyor musun?
Neyi Nur Hanımcığım?
Bunu bugün karar verdim.
Verdiniz ha?
Enteresan bir e, iddiasızlığın var. Ama bu iddiasızlık benim çok hoşuma gidiyor. Yani saçmalamıyorsun <laughs> tam olarak. <laughs> Yani insan Paris'te gündüz bir butik açılışına böyle giyer zaten. Ne giyer? Yani bir elbise giymez, topuklu giymez. Çünkü taksi bulamayacaksın, yürüyeceğim belki. E zaten Paris böyle vintage parçaları, eski parçaları birleştirmeye e, çok uygun bir moda kültürüne sahip.
Evet.
Sen böyle büyük çantalar çok seversin.
E, evet.
Bu hiç küçük çanta kombini değil.
Onu da düşündüm. Ay evet değil mi?
Büyük çanta.
Büyük olurdu.
Bu büyük çanta isterdi.
Hı.
Ama çantan dışında ben normalliğini, giyilebilir ama bu iddiasız ama tavırlı halini seviyorum.
Tüh. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Emel'cim,
Merhaba.
çok tatlısın, çok.
Durayım şöyle bu. Ay sizin tatlılığınız.
Bayılıyorum senin bu kendine has bir karakterin var. Orijinal geliyor bana. Çok orijinal geliyor, evet.
Geliyor değil mi artık? Tanıdık bir görüyorsunuz beni.
Sana çok yakışıyor. Bir kere o çok önemli.
Teşekkür ederim.
Çok yakışıyor sana. Şimdi e, kıyafetini ben çok beğendim. Çok yakıştırmışsın kendine.
Teşekkür ederim. Hı.
E, çok güzel bir jean kombini yapmışsın.
Hmm.
Takılarınla da buna e, ekstra bir şıklık katmışsın. E, gözlüğüne de bayıldım. Çok yakış, yakışmış. Botlarında ben biraz hani belki böyle biraz kovboy tarzı bir şey görmek isteyebilirdim. Daha sivri burun bir e, bot görmek
Hmm.
Aa, çok güzel oldu.
isteyebilirdim. Çok da güzel olurdu.
Hmm.
E, bu yuvarlak burun botu beğenmedim. E, yani bottan yukarıya baktığımda müthiş, çok güzel ama e, Cowboy bot olsaydı çok daha iyi dururdu diye düşünüyorum.
Hmm.
Ama genel olarak çok cool, dinamik ve aynı zamanda seksi bir kadın.
Ah teşekkür. Ay teşekkür ederim.
Hmm.
Sağ ol.
Cilveli.
Cilveli.
Cilveli. Ay tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş buldum.
Çok hoş geldiniz.
Ya.
Ceyda'yı çok seviyorum.
Ya. Enerjine bayıldım bu arada.
Sizi de.
Çok tatlı konuşuyorsun. Enerjini outfitinden daha çok beğendim. Outfitini güzel gösteren şeylerden biri de senin enerjin aslında. Coolsun.
Ay teşekkür ederim.
Evet, doğru kelime.
Bizim Emel cool bir kız.
Ah!
Evet, ve çok da güzel dans ediyor biliyor musun?
Tabii.
Çok güzel dans ediyor.
Bir gösterelim mi?
Ay. <laughs>
Bak kombin de çok uygun dans için bugün. Hiçbir sorun olmaz.
Evet, yarın uygun olmayacak.
Ay, bugün yapalım o zaman.
Öyle mi? Ah, bugün yapalım o zaman.
Hemen, hemen çanta yerine.
Ay evet dağıldı.
<laughs> Biz böyle daha dağıl Emel, dağıl istiyoruz.
Mikrofon da dağ.
Peki. Ee, valla sakin, dingin bir kombinle güzel puanlar aldın.
Evet, evet. Çok mutlu.
dört nokta üç burası, on altı nokta üç gün toplamıyla gün tamamlıyorsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çantanı, gözlüğünü unutma. Yerine geçebilirsin Emel'cim.
Sağ ol.